Sayın Eriş, sizinle başlamak istiyorum. <clears throat> Şimdi Avrupa Birliği'nin birincil hukukunu anlaşmalar, ikincil hukukunu ise önergeler oluşturur. Anlaşmalar <clears throat> birlik üyesi ülkeleri bağlar ve anlaşmanın içindeki hususlar ve maddeler birlik üyesi ülkeler ilerleyen süreçte bu anlaşmadan oluşan unsurları kendi iç hukukuna, iç mevzuatına dönüştürmekle yükümlüdürler. Schengen Anlaşması da bu anlaşmalardan bir tanesidir. 1985'te imzalanan, 90'da, 95'te, 97 Amsterdam Anlaşması'yla yenilenen ve 2015'te de son şeklini alıp 27 birlik üyesiyle beraber Avrupa Birliği'ne üye olmayan İsviçre'yi de dahil eden bir anlaşma. Fakat gelinen noktada Almanya 16 Eylül'de bu anlaşmayı askıya aldığını ifade etti. Öncesi vardı. Ekim 2023'te İtalya başlamıştı. Fakat Almanya Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkesi olması sebebiyle bu çerçevedeki almış olduğu karar hem Avrupa Birliği çerçevesinde hem birlik üyesi ülkeler çerçevesinde tartışılmaya başladı. Buradan size şunu sormak istiyorum. <clears throat> Avrupa Birliği'nin politik koordinasyonundan sorumlu Avrupa Komisyonu 2016 yılında Schengen Anlaşması'nı şu şekilde tanımlamıştı ve ifade etmişti. Ve şunu söylemişti. Demişti ki Avrupa'nın bütünleşme fikrinin en önemli simgesi ve adımı Schengen Anlaşması'dır demişti. Peki Almanya şu anda bu anlaşmayı askıya aldı. Bu anlaşma Avrupa bütünleşmesinin sürekliliği ve geleceği açısından bir olumsuz gelişme midir? Ve Almanya bu kararı neden aldı?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkürler.
Şimdi aslında sorduğunuz soruya belki de en başta cevap vererek başlamam lazım. O da Almanya'nın aldığı aslında bu karar olumsuz. Ve Avrupa Birliği'nin gidişatında olumsuz bir şekilde etkileyecek gibi gözüküyor. Çünkü Almanya Avrupa Birliği'nin gerçekten de motor görevini gören hem ekonomik hem de siyasi açıdan hem de nüfus açısından en önemli üyesi ve de kurucu üyelerden. Yani daha doğrusu kurucu üyelerden biri olmasının en önemli aslında göstergesi bu biraz önce bahsettiğimiz birinci hukukun oluşmasına, anlaşmaların oluşmasına ve tabii ki Schengen Anlaşması'nın oluşmasına doğrudan ve çok fazla katkıda bulunmuş bir ülke. Şimdi biraz önce Avrupa Komisyonu'na aslında bir gönderme yaptık. Avrupa Komisyonu'nun Schengen'i açıklamasından ve Schengen öneminden onu vurguladı. Burada iki tane şeyden bahsetmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi, çok özür dilerim, benim sesim yankı yaptığı için ben biraz şunu kısarsam sanırım daha rahat olacak.
Evet.
Şimdi Avrupa Komisyonu ortak bir Avrupa bilincini sembolize eder ve ortak Avrupa politikalarının ve de birincil anlaşmaların uygulanmasından sorumludur. Yani bir şekilde anlaşmaların gardiyanı görevi. Dolayısıyla Avrupalılık, Avrupa bilinci, bütün bunlar Avrupa Komisyonu'ndan aslında sorulur. Oysa bir de Avrupa Komisyonu'na üye üyeler var ki Almanya bunlardan bir tanesi. Ve üye üyelerden bahsederken sadece Avrupalılık önemli değil burada. Üye ülkelerin çıkarları ve kendi güvenlikleri düşünmeleri de önemli. Dolayısıyla bu çok önemli. Yani Avrupa Komisyonu Schengen'e bu şekilde önem verirken ortak Avrupa bilincinden, sınırların açık olmasından, serbest dolaşımın önemini vurguluyor. Fakat Almanya özeline baktığımızda farklı bir şeyden bahsetmemiz gerekiyor. O da bir üye devlet olarak kendi çıkarlarını bir de iç güvenliğini düşünmek zorunda olması. Dolayısıyla Avrupa Komisyonu burada dedim, anlaşmaların gardiyanıdır. Dolayısıyla hukuki açıdan bu anlaşmaların korunmasıyla da ilgilenir ve buna çok önem verir. Oysa üye devletler bazı kararları alırken sadece hukuki sebeplere dayanarak karar almazlar, siyasi sebeplere dayanarak da karar alırlar. Dolayısıyla burada Almanya'nın Schengen'i bu şekilde askıya alması ve bir motor ülke olarak Avrupa Birliği'nin gidişatını aslında olumsuz etkilemesi hukuki açıdan değil, siyasi açıdan son derece önemli. Neden ki siyasi açıdan Almanya bu kararı aldı? Tabii bunu hepimiz gözlemledik. Yani özellikle son eyalet seçimlerinde hem Thüringen'de hem Saksonya'da hem de Brandenburg'da AfD'nin çok büyük bir yükselişi var.
AfD peki neden bu kadar çok yükseliyor? Kamuoyunun bir tepkisi var çünkü. Yani kamuoyu hem ekonomik gidişattan çok memnun değil, enflasyonun iki rakamlara çıkmasından memnun değil, geçinme problemleri yaşamaya başladı. Ve özellikle de Almanya'nın Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'ya yardım yapması, savunma bütçesini arttırması, bu tabii ki ufak ufak kamuoyunu etkilemeye başladı. Özellikle de Doğu Alman eyaletleri. Ve tabii ki bu Doğu Alman eyaletlerinde yaşayanlar bu ekonomik gidişattan memnun olmadıkları için şu anda iktidarda olan partilerin ve ana akım partilerin de bu gidişatı olumsuzluklara bir çözüm yolu bulamadıklarını düşündükleri için AfD'ye oy vermeyi seçtiler. Yani madem iktidardakiler ve ana akım partiler bizi duymuyor ve bizim bu ekonomik sorunlarımıza çözüm yaratamıyor, o zaman bir de bu yeni çıkan, yani nispeten AfD'nin söylediklerine bir kulak verelim diye. Ve tabii bu
Peki Sayın Eriş, şu soruyu sormama müsaade edin. <clears throat> Teziniz olduğundan dolayı rahatlıkla sormak isterim. Almanya siyaseti üzerine tez yazmış bir kişisiniz. Peki merkez siyasi partiler Almanya'da bu kadar olumsuz gelişmeler oluyorken ve dünyadaki sosyal ve siyasal gelişmelerin olası Almanya'ya etkilerini analiz etmekte, değerlendirmekte, öngörüde bu kadar geri kalması, yani siyaset kurumunun gelişmelerin gerisinde kalması, okuyamaması, bunu neye bağlarsınız?
evet.
Oysa ki Almanya kurumsallaşmış, siyasal sistemi çerçevesinde de dünyaya örnek teşkil eden bir ülkeden bahsediyoruz. Ama bu ülkenin merkezindeki siyaset kurumu kendi ülkesindeki sosyal ve siyasal gelişmelerin gerisinde kalıyor. Bir master planı çıkartamıyor siyaseten. Daha da ötesi laboratuvarını çalıştırıp bir politik reçete kamuoyuna sunamadı. Neden? Bunu neye bağlarsınız?
Şimdi dediğiniz doğru.
Ve 170 yıllık bir geçmişi olan siyasi parti, Sosyal Demokrat Parti'de iktidar.
Ben gerçekten doktora tezimi benim gözlemlediğim, Almanya'da da yaptığım araştırmalarda gördüm. Çünkü daha geçen yaz bir 3 ayı Berlin'de geçirip oradaki milletvekilleriyle konuşup özellikle bu Alman dış politikasındaki değişiklikleri biraz inceledim.
Karşıma bir tek cevap çıktı burada. Lider sorunu. Yani şimdi Alman siyasi tarihine baktığınız zaman sosyal demokratlar bir Schröder çıkarttılar, değil mi? Schröder'in sonuçta önemli sosyal reformları oldu ve bir şekilde mali açıdan seçmenleri rahatlattı. Bir Willy Brandt çıkarttı, değil mi? Yani bu Ostpolitik üzerinden Doğu ile ilişkilere yeni bir ivme kazandırdı. İşte Helmut Schmidt. Sonra Hristiyan demokratlara baktığımızda Helmut Kohl, yani hem Avrupa Birliği'nde de son derece saygın bir devlet adamı ve iki Almanya'nın birleşmesine yol açtı. Ve tabii ki Angela Merkel, yani 15 sene aşan bir şekilde koltukta kaldı, bir kadın başbakan ve gerçekten çok büyük bir lider. Yani o yüzden baktığımızda tabii ki krizler çıktı. Yani sonuçta iki Almanya'nın birleşmesi krizi yarattı, öyle değil mi? Yani ülkeler diğer Fransa tarafından mesela şöyle bir şüphe uyandırdı. Acaba bundan sonra ne olacak? Sonra Avrupa Birliği bir sürü anlaşmalardan geçti. İşte Maastricht Anlaşması, Nice Anlaşması, Lizbon Anlaşması, reformlar yaşadı. Bunların Almanya'ya yansımaları oldu. Sonra 2015'ten sonra büyük bir mülteci krizi yaşadı yine Avrupa, yine Almanya orada başı çekti. Yani bunların hepsine farkındaysanız ortak nokta lider. Yani Almanya bir lider çıkarabildiği için lider ülke konumunu sürdürebildi. Benim gözlemlediğim şu anda maalesef Şansölye Olaf Scholz'da bu krizi üstlenecek, yüklenecek bir lider pozisyonu yok. Yani ortalık kaynıyor, krizler çıkıyor, her taraf birbirine gidiyor, daha sessiz kalıyor. Böyle masaya yumruğunu vurup da inisiyatif alabilecek bir pozisyon seçmiyor. Ciddi bir iletişim sorunu yaşıyor. Yani evet, Zeitenwende ile bir Alman dış politikasındaki değişikliklerle ortaya çıktı. Ben bütün bunun üzerine bir analiz yazdım, bir rapor yazdım. Bence çok önemliydi. Fakat orada da vurgulanan, evet büyük bir inisiyatifti ama Bay Scholz bunu yeterince seçmenlere veremedi gibi eleştiride bulundular. Yani iletişimde de bir sorun yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla da bu seçmenler bu problemleri yaşarken kendilerine liderlik yapmak istedikleri şansölyeye bakıyorlar ve yeterli derecede onda bu liderlik etkileşimini görmüyorlar. Hatta o yüzden biliyorsunuz da sosyal demokratlar içerisinde daha şimdiden Olaf Scholz yerine acaba Savunma Bakanı Pistorius mu bir sonraki sosyal demokratların şansölye adayı olsun diye bile konuşulmaya başlandı. Ve sosyal demokratlar eyalet seçimlerinde son derece kötü bir durumdalar.
Hatta işçilerin oy verdikleri yerlerde bile mesela işçiler bu doğu eyaletlerinde AfD'ye oy vermişler. Yani dolayısıyla bu maalesef sadece sosyal demokratlara olan memnuniyetsizlikleri değil, aynı zamanda sosyal demokratların şu andaki lideri Mr. Scholz'un başarısızlığını bir şekilde sembolize ediyor bence.